Saadet Partisi Hanım Kolları tarafından parti lokalinde bir toplantı düzenlendi. Düzenlenen toplantıda karşılıklı bilgi alışverişinde bulunuldu. Saadet Partisi Hanım Kolları parti lokalinde bir araya geldi. Saadet Partisi Hanım Kolları Başkanı Hatice Furan, hanım kardeşlerimizle problemlerimizi ve çözüm yollarını konuşmak için bir araya geldik. Programa katılan herkese teşekkür ediyoruz diye konuştu.
İnegöl Hanım Kolları Teşkilatı olarak biz bugün Muharrem ayı bitmiş olmasına rağmen ancak fırsat bulabildik diyelim çalışmalarımızın yoğunluğu nedeniyle. Bugün bir aşure günü tertipledik. Katılım Allah razı olsun İnegöl'lü hanım kardeşlerimizden oldukça yoğundu. Çok güzel bir gün geçirdik. Beraber hasbihal ettik. Ülkemizin, dünyanın problemlerini ve çözüm yollarını konuştuk. Bursa'dan misafirlerimiz vardı. Onlarla hasbihal ettik. Kardeşlerimizle dertleştik. Çözüm yollarını da konuştuk. Ve bizim için çok önemli bir şey, Halil İbrahim Çamlıdere Hacı amcamız bize anılarından bahsettiler. Milli Görüş davasında neler yaşadıklarından, buralara kadar nasıl getirip emaneti şimdi bizlere teslim ettiklerini anlattılar. Ben burada sözü bırakıp kendisinden Allah razı olsun diyorum.
Saadet Partisi kurucularından Halil İbrahim Çamlıdere ise ülkenin kurtuluşunun milli görüşe bağlı olduğunu söyledi.
Tabii bu çalışmalarımız seçime yöneliktir. Seçim var önümüzde. Bu seçimde de Saadet Partisi güçlü olarak meclise girip iktidara yürüyüşünü yapıyor. O bakımdan biz çalışıyoruz. Başka partiler bizim gibi çalışamaz hiçbirisi. Çünkü bizim çalışmamız disiplin altında, disiplin içinde çalışmaktır. Biliyorsunuz daha evvelki çalışmalarımız Türkiye genelinde bütün belediyeler bizim muhtemizdeyken çalışmaların nasıl olduğunu millet gördü. Biz diğer partiler gibi yapacağız, edeceğiz diye vaat yapmıyoruz, yaptıklarımızı söylüyoruz. Millet de bunu biliyor zaten. O bakımdan biliyorsunuz İstanbul'a indiğimizde İstanbul çöplükten geçilmiyordu. Kokuşmuş bir durumdaydı. Abdest almaya su yoktu ama iş milli görüşün eline geçince sular bollandı, çöpler kaldırıldı, her yer Yeşil İstanbul'a dönüştürüldü. Bu işte milli görüşün başarısıdır. Aynı öyle olduğu gibi biliyorsunuz önümüzde daha belki 54. hükümeti Türkiye'miz yaşadı. Bir 54. hükümet Erbakan hükümeti, Refah Yolu hükümeti yaşadı. Bu Refah Yolu hükümetinde bütün muzdarip olan insanlar o gün sevindi. Niçin? Refah Yolu hükümeti havuz sistemini kurdu. Ve rantiyecilerin hortumlarını o rantiyeye topladı. O bakımdan Bütün insanların o gün emeklinin, Bağkurlu'nun, sigortalının, öğretmen emeklisinin, köylünün, kasabalının herkesin yüzünü güldürdü. O faiz sistemi, havuz sisteminde 37 milyar dolarlık bir kar meydana geldi. Hiçbir yerden IMF'den 5 kuruş almadı. Hiçbir yerden borç almadı. Hiçbir şeye bir kuruş zam yapmadı. Biliyorsunuz 54. hükümet bütün insanımızın yüzünü güldürdü. İşte o milli görüş tekrar şimdi canla başla çalışıyor ve önümüzdeki seçimlerde tekrar iktidara geliyor ve Allah'ın izniyle bıraktığımız yerden başlatarak bu işi inşallah tekrar milletimize hizmet edeceğiz. Milletimizin yüzü gülecek, saadet gelecek, zulüm bitecek.